Diff oğlu diff atacaksın hem de. Hmm. Ben aldım kızımı. Tamam. Okay.
iki yüz elli beş gün boyunca Radiant'a kastım sonuçlar.
Arkadaşlar bu arada baya güzel İsrail mandalinası. Onur Market'e gelmiş. Kınıyorum Onur Market'i. Baya lezzetli ama.
Hello.
Yo guys.
Na zdrowie.
Kınıyorum ama lezzetli olmuş.
They contact me. I will open my cam.
Oh. Abi kınamayabilirim ya.
Contact A?
Çok güzelmiş valla.
They have no
iki yüz elli beş sıllava sövdüm. Yo.
Chamber peeking. Maybe.
Oops,
Agresif oynamaktan başka hiçbir çareleri yok ya.
Baitlemiş olabilir.
Wow, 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 sakin.
Smoke için olabilir.
Call for the smokes.
Just chill. Wait for smoke down.
Okay.
It's three here. Bura üç mü lan? Helal. Think think one H P. Chamber one H P.
Good one.
Oh, market.
One back set, one back set.
Got him backside.
Chamber market. Market one more.
Wow. Nice, good one, good one. Bizim adam bir yetişemedi ya yukarıdan, inanılmaz. Çok güzel abi. Gerçekten Clove olmayınca kendimi çıplak hissettiğimi fark ettim ya. Okay, good one. We can take mid control maybe. Oh. So slowly
Shadow, can you give me back?
Bulldog skill, someone?
time goes by. Bir staffçım hoş geldin. Umarım keyifli bir vakit geçiriyorsundur ihtiyar.
Yeah, bulldog skill.
Umarım Clove'a nerf gelir. Daha ne gelsin abi? Ultisini falan arttırdılar. Q'sunun süresini azalttılar. Daha ne yani? Daha ne yani? Arkadaşlar hafta içi görürsünüz. Tamam, video ile ilgili bütün muhabbeti kapatma kararı aldık şu an.
Mid, yeah? Or
I'll smoke off top mid.
Çok teasledik.
Top mid smoked off.
Gereğinden fazla teaslendi.
Ee, şu an kararname çıktı.
Bana yapıştı. Ha.
Time goes by so
One is pushing from B.
Yeah, one is holding.
Aga be ya, vuruşun salaklığına bak. Bu I S O'lar ne ya? Nice, one more mid. Right side mid. Good one. Last, uh, last right here.
I, I'm I'm planting backside on B.
Right around here. Nice guys, nice, good one. Bir dakika, şöyle bir şey yaptım. Time goes by so slowly.
It's a plant.
Time. Good one. Nice, mid smoked off. One is in market, I guess.
Bir kill'e ihtiyacım var. Sadece bir. Nice.
One more, one more somewhere on A.
Abi gel gel gel. Uy.
Çok güzel, çok güzel. Çok iyi oldu bu.
I think one was market.
Oğlum çıkmıyorlar bunlar. Ne bu? Vuş.
One B.
Okay, you can go away, go away, go away, go away.
Can we go in?
Go away.
Çok uzakta.
I don't know where
Aa,
Yürümeyecek oraya.
Sova is.
C T'den yürüyecek.
aa, aa, aa.
Maybe L A.
C T miydi adam? Şura mıydı?
Ya şey solunda.
Okey. O markete indi, markete.
I'm not blind bro. Help me, uh, see. Ah, come on, bro.
Oğlum inmemiş lan markete. Vas.
Büyük oyunu göremedin abi.
Yes, Sheriff.
Büyük oyunu harbiden göremedim ya. Nice.
Ne oluyor?
Watch out C T, watch out C T. He's not here.
Top
Watch out C T.
Maybe big flank.
Nice.
No.
Oğlum büyük oyunu harbi göremedim.
Nice one bro.
Adam nereden oynadı? Ha, Aespa Whiplash. Aa, hiç dinlemedim ondan. Bir, birazdan dinleyeyim onu harbi. İyi dedin. İyi dedin. Ben hayatımda ilk defa birisini biraz hoşlanmaya başladım. Bir iki haftadır falan okula görüyordum. Instasına baktım, çok benzer zevklerimiz var ama kendimi o kadar... Abi çocuğun çocuğun aşk hikayesinin ortasında inanılmaz bir gaz geldi ve gerçekten dört beş saniye aralıksız sessiz geyirik attım. Ben çok
They flow by, maybe stick together this round. Care Cypher, they have uh, Iso.
görüyorum ki ne o kadar yetersiz görüyorum ki gidip selam bile veremiyorum. Abi sen benim lise hayatım gibisin Ofi. Ne yazık ki sen de bana benzeme hatasında bulundun paso beni izleye izleye. Allah kahretsin. Milyar kere kahretsin.
Abi kendine
Top right, top right.
kendini sevmezsen birisini nasıl seveceksin ki?
Uh, minus eighty I S O. Abi şöyle. Hmm,
Beni aldı ya.
It's Cypher.
yapma.
I'm watching behind.
Zırhı var. Kiwi gameplay diyorum sana. Good one guys, good shit. Abi şu şekilde gerçekten seni çok iyi anlıyorum.
Someone Odin? One?
Ultim geliyor bir şeye. İki orba.
Bu maçı da win olarak sayabiliriz bence.
Bu maç win-win. Sunset'te benim çok az lose'um var ya.
Ya benim geçen sezon yüzde yüzdü.
Yüzde yüze çok yakındı benim de.
Stack together.
Güzel. Bir tane daha. Bir tane daha hemen önümüze alsana.
What are your asses doing?
Çok iyi.
Arka mı var lan? Trap'im gitmiş.
Nice. One's gonna be elbow, I guess. Watch out.
Nice'ın.
City lost.
seksen.
Always.
seksen.
I have ult, I have ult.
Allah. Bir can bir can. Tam bir can. Helal.
Çok güzel kadar, çok güzel lan, çok güzel. Çok güzel oğlum. Bu kadar. X L'ların burada olması bile bu roundu bana kaybettiremez. X L'ların chatte olması bile bu roundu bana kaybettiremez.
Are they just taking sides or what?
Yeah, looks like.
Oğlum evet, rakip ne yaptı?
Can we then find out where they play and then we go this way?
Rakip ne yaptı?
B stack atmışlar tahminim.
B stack atmışlar, çok değişik. X L'lar ne oldu lan? Ha? Ne oldu?
Bu tura push.
Abi ayıp, gir lan. Şaka şaka, özür dilerim canım benim. Ben şu an neye dönüştüm ya? Ne yapıyorum ben elimle yaptığım hareket falan?
Maybe someone lurk on B.
Bu tura push yiyeceğiz.
Ne iğrenç bir adam oldum ben ya birdenbire.
Cypher. And then we go back.
Elazığ Karakoçanlı genlerim birden geldi. Çok özür dilerim. Yapmamışım sayar mısın son birkaç hareketi ve söylemlerimi? Çok özür dilerim. İyi oynadım diye gaza geldim.
Up.
Çok pardon. Salak salak hareketler yaptım vallahi ya. Hiç yakışmadı ya. Hiç yakışmadı, hareketlere bak.
Lan verdiğim infolarda bir kere yanlış çıksın be adam. Ya. Short. Too short, too short.
Evet. Aynen abi, operatörle Clove C T kessin. Özürlü.
Two C T, both C T.
Literal retard ya.
Abi low'lar galiba. Söyleyeyim.
Olabilir. Both C T, both C T.
Uh,
Speak on my contact, Giko.
hmm.
Have flash or something?
İki hiç gerek yok.
Nope, I flashed on link.
Tur yüzde yüz bizim.
Tur zaten yüzde yüz bizim.
Still there.
Left side.
Good one, good one.
Good one guys.
Çok güzel, çok güzel. Takımda Türk var mı? Takımda Türk yok. Kivi, Kivi Berim var. Bir de ben varım.
Türkiye'nin temsilcisiyiz.
Teras kontlarında yaşamıyorum abi, yok. Ama orayı da biliyorum.
Maybe go B this round. I can take out.
Ee, Milat'cığım birazcık kaçırdın ya Milat'cığım.
You know what, fuck it, go away.
Milad Gurum.
Fuck it, fuck it, just go away. I take off.
Alright. A'ya gidelim ya tekrar, evet. A'mız çok rahat. Çok rahat, çok güzel entry'ler çıkarıyoruz A'da. Smoke ready. Biraz daha geç smoke atacağım.
Canan galiba.
Attım smoke'ları.
Kamerayı atamadım.
Bızlıkları bekle. Aa, bızlıklara gerek bile kalmayacak galiba.
Yukarıda yukarıda.
Nice, good work.
Side olabilir.
Maybe elbow. Maybe L A now.
Vardır, yüzde yüz vardır.
Ah, elbow. Oh, fuck. Maybe on the left. Yeah.
Nice.
One L A. Right side, right side is.
İkisi de mi orada ya? İkisi de orada galiba.
I saw unknown.
Bence ikisi de orada. Nice.
Lan vuramıyor.
Nerede oğlum bu adam?
Go for six kill bro.
Arkada değil.
I'm not lost.
Ya. Ya da arkada trap'im
Plant.
Need to play.
ne bekliyor anlamadım.
Var. Acaba A F K mı ne?
Oğlum A F K mı? Yo, Pingi de oynuyor.
Yo yo C T bir anda geldi.
Okey, C T C T.
Right side C T.
Beni biliyor.
Gerek yok abi. İlk biz oynasın.
Aynen öyle. İyi darladık, iyi darladık.
Half H P.
Bana yürüyecek. Fake. Giriyorum. Helal.
Nice, çok güzel. Good Alfman. Ne güzel çevirdik Alfa öyle.
Go.
Gel bakayım sen, gel.
Let's go.
Gel havada göğüs çarpışalım gel.
Abi hayır.
Amına ke. Şimdi nerede oynayacaksın sen? B'ye mi oynayacaksın lan?
Ben perma B.
Oğlum veririm, o final olacak.
Hatta
Biliyor herkes zaten. Buralarda bir sürü insan var tanıştığımız. Evet, yanlışlıkla çocuğa çok yanlış bir şey yaptık ya. on dört yaşında çocuk, Allah'ım sen affet.
Can we take A main control? Iso, can you get Evet evet evet.
Yeah yeah, I'll, I'll one way smoke, I'll one way smoke.
You need to close the door, Clove.
Okay, okay.
Yeah.
Then go Iso B.
Amına.
A, A.
Okay then, I'm not I'm not sm oh.
You can one way from there.
Ah yeah, alright.
Yeah, yeah.
Ee, bir ara I S O mu denesem ya bugün? I S O çok beleş bir char gibi hissettirmeye başladı bana.
But wait for steps, not install. Wait, wait, wait.
Okay okay. Call, call for the smoke.
You one way, you one way, you one way, you one way, you
Call for the smoke.
You
one way.
Okay okay.
one way.
Okay.
Anyways, yeah.
Anyway, anyway, yeah.
Okay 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 okay.
One way.
Oh, them mid.
Someone mid and B, I guess. Yes, someone mid. Many mid, many mid.
You going?
mid to B, one B main olacak.
Mid and B.
Me market them coming back.
Many market, many market. I S O shield broken. Beni biliyorlar.
I think one is cat.
Watch out backside, watch out backside. Geçebilir, geçebilir.
Abi önümüzde.
Flash.
Bir can, bir can.
Çok kötü. Nasıl bir mermi bile gitmez? Bari bir body gitsin. Nice, good work.
Low adam. Nice. One more.
Aferin oğlum size. Aferin size. Aferin size. Öpeyim sizin o alnınızdan. Good one guys.
Nice.
Great shit.
Bro, you're insane.
Aşaftucuğum seni banlarım ha. Oğlum bir değmeliydi.
Ya kafa atıyorum, devam gelmiyor.
Benlik bir şey yok. Oyun bozuk yani. Yapacak bir şey yok. It's... Ya bu oyunu şu şirket içine sattıklarından beridir bok gibi arkadaşlar oyun. Mermileri gitmiyor biliyorsunuz. Oh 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 oh. Aşaftu diyeceğim sana paso. M C'ye girip tahta kazmayla altmış beş bedrock kırıp oralarda ev yapan M C'nin içinde COD Black Ops altı oynayabiliyorsun.
I close market okay.
I think Klaus should do that, but that's...
Ha?
And Clove is with you guys. The smoking mid again.
Bir main yoktu.
Alright. İyi, mid smoke geldi, güzel.
Oh.
Çok güzel oldu abi. Öyle öldü bizimkinin. Good work.
Tam trade geldi.
Aynen. Ee, Clove is in the smoke. Hakikatli bir retardsın Clove.
Got him, got him, got him, got him.
Ananı avradını.
Another
Bu nasıl smoke'tan nasıl... Ya daha elimde smoke varken. Çok pardon.
You can just chill.
in the smoke, in the smoke, in the smoke. Last one was close.
One mid, one mid.
Close on. Tight set.
Geldim, çok pardon. Gerçek bir retard abi karşı Clove. Beni görmedi on saat. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Elleri böyle kalmış çocuğun bir anda. Dedi oha, smoke içi oynayan bir aptal oğlu daha var karşıda.
Can I get sheriff, Iso?
Ve bu arada
Vış.
Of course, shit, wishes.
sana bir uyarı yapacağım.
Kilim de çalındı. Gördüm abi, evet, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Yayında tab basma lütfen.
What is this server, guys?
Hmm.
Uyarıyorum. Tab'a basma.
Marshall.
Yeah, yeah.
Taco yiyeyim. Tab'a basmayayım mı?
Clove, go
Abi tab'a basma.
Arkadaşlar.
market, please.
Okey okey okey. Yani marketınıza sokum. Geldim. One way atayım abi peki.
Yasak.
Attım. Be someone.
Give it, give it. It.
Okay.
Baby.
It's gonna be.
Yeah, it's B, it's B, it's B. Kapatamadım ya kapıyı. Oğlum ne münasebet.
Abi ne yapıyor ya? Pushing city city city.
Yeah, one city pushing out. Ya yapma bunu bana. Yapma. Bunu yapma.
Abi.
Ah, main, main, main.
Box.
one hundred thirty-three. Chamber main low.
Ah lan, ah lan. Ah lan.
N T abi N T.
Oyun oynuyorduk ha.
And the
Good try guys. Good bonus. Damlacım hoş geldin.
Bir rahat ol güzeldi abi.
Askim hoş geldin, hoş geldin. Adam evet ya, o canlı el alsaydım büyük sarardı bu arada. Ya iki orba ultim geliyor. O yüzden yarımla Phantom çekiyorum. Herkes uygunsa. İznin var mı böyle bir şey agalar? İznin var mı? Damla uyandı uyandı. Kabus gördü uyandı. Çok mu soğuk? Damla Allah Allah, nasıl bu kadar soğuk olur? Çok kötü rüyalar. Ne gördün Damlacığım? Anlat bakayım chatte.
Go Nate, go Nate.
Anlat bakayım chatte. Hmm, hmm. Many B guys. Many B, watch out.
Go.
Many. Pushing out B. B.
Adamlar anladı benim salak olduğumu.
Ne alaka oğlum? Estağfurullah.
uh,
Estağfurullah.
Site kuruyor hepsi.
Oo, site'ın iç kısmında kurmuş. Geldim. Aa, aa, aa. Good one, good one, good one, good one, good one.
Very good.
I think another,
Ne oluyor lan?
another one maybe on your right.
Çok iyi olan.
Backside, backside.
Wait, wait, okay.
two main.
Nice, good work. Nice.
Nice one guys.
Çok güzel, çok güzel oyun, çok güzel oyun, çok güzel oyun.
Takım Terminator ya.
Take it close.
Yeah, yeah, yeah. Thank thank you so much.
Ben bir mouse charge'ı takayım.
Sen ne kullanıyorsun mouse?
Veyahut da Glorious Model O Wireless abi. Seninkinden alacaktım da param yetmedi ya.
Oo, bok gibi. Oğlum yok, bir Logitech G Pro Superlight bile daha iyidir ya vallahi. Glorious'ın ürünleri çok kötü. Çok kötü. Şimdi ben canavarmışım senin, çok özür dilerim.
Ben memnunum.
Şimdi ben canavarmışım seninle evlenecekken Deccal babam bunu sana söylüyor ve sen benimle evlenmek istemiyorsun, ayrılıyorsun, hatta beni ihbar ediyorsun. Ya Damlacığım bu nasıl bir ama rüya bu? Bu nasıl bir ne içtin de uyudun sen?
Actually, can market they have uh, low buy.
Sen uyku hapı falan içip uyudun herhalde böyle bir.
Two guns.
Oh, market, don't come here, bro.
Ya tamam market. Ben bu adamları var ya öldüreceğim ha şimdi. Mid smoked off.
Many market. Many mid. I mean. Allah kahretsin ya.
Allah. Geliyorum abi.
Ne olur biri yardım etsin. Ya mouse çarptı receiver'ına ya.
Flash through the wind. Oh, wait, wait.
Ben de unutuyorum herhalde markete gitmeyi. Ya market bu arada Clove'un bütün potansiyelini çöp eden bir yer market. Benim midde smoke içi falan oynamam lazım.
One on me, one on me.
Nice.
Can you backside?
I so fucked up backside. Good work, good work, good work.
Back, backside to not.
Right in there, yeah.
One main, one main, one main.
Nice. Main smoked up, good one. Easy win ya.
Abi kill aldım.
Sunset'ler hep easy win. Gülmeyin, çok korktum. Damla'nın kabuslar kabus gibi değil.
Give it to Isaac.
Ben Damla'nın kabus diye gördüğü rüyaları görsem <laughs> puhahaha diye uyanırım. Amına koyayım ne içtik doyduk diye uyanırım yani. Hiç yani bu nasıl... Amına koyayım nasıl bilinçaltım varmış diye kalkarım. Bir kahkaha patlatırım vallahi. Ben anlamıyorum yani bu kızın kabusları ya. Gerçekten.
They, they have one point to Isolde.
Annemin benim posta kutusundaki pandalara terk ettiği kabusum.
I don't know.
Yok ya, gerçekten Damlacım
Kung Fu Panda.
Damlacımda bir değişik bir durum var, anlamadım. I'm waiting.
A lot, a lot.
Okay. Good one.
One H P chamber. Five H P chamber.
Eğlenme sırası onda. O Clove ölecek ya bir şekil.
Oh, in
One up.
Elbow'dan geliyordur o Clove. Nice, good work.
Other.
five H P.
Nice.
Ben döneyim abi.
Nice. Ne oluyor lan?
Close, yeah.
Uh, thirty-four.
Flash da çıkar oradan.
Elbow.
Atsın flash. Öyle peekleyeceğim.
Ben mouse'umu şarjı takayım abi, siz oynamayın ya.
Aynen kardeşim. Bir akıllı sensin.
Good job.
Bir akıllı sensin oğluşum.
So why he was minimap like that?
Aynen. Aynen.
Şşş. Şarjım iki kalmış.
Ben bir kabus gördüm geçen. Arkadaşlar anlatıyorum hemen. Bu kabustan bağırarak ve annemi neden beni bıraktın diye sarsarak uyanmıştım.
Was weird.
Allah Allah. Abi ben kabus gördüm geçen, akşama doğru anladım kabus olduğunu, o kadar mallık olmuş. <laughs> Ya Exceler ne diyorsun?
I think they don't wanna push.
Benim bir kere ablam gece çalıştığı yerde motorunu unuttuğu için gönderdi almam için. Dükkandan bir anda korkunç bir canavar gibi testereyle kovalamaya başlamıştı. Çok fenaydı. Bu gerçek hayatta olan bir şey mi yoksa kabus mu?
Can you close uh, door? Close? Close? Close.
Clove sikeydi de sizi rahatlayaydınız.
B B B steps.
Mid.
Oh,
Blaze gitti.
Oo, many market. Yani yetişemiyorum her şeye artık. Nice, good one. G G, thanks for the game guys. Arkadaşlar Sunset yüzde yüz win rate ama yani.
A continue.
I am Titan. Oh pardon.
Go kill it, bro. one v one.
Smoke iste benden istediğin yere.
Ölme artık. Yok ya. Mouse'umun şarjı bir bu arada şu an.
You have bomb?
No.
Ha, orba alamadım.
İyi oldu abi orb. Atarsın ulti şimdi.
Bunu fight alıyorum. Net arkamda bu arada. Çok eminim.
Oh! Oğlum ne güzel döndün hasta oğlu hasta. Ne güzel oynadın lan.
N T
Vallahi çok iyi döndün herife. Şimdi benim kuzenim sakız istiyor ama bende sakız var. Annem de beni markete gönderiyor sakız alayım diye. Markette de sakız yok işte. Ama marketin yanında posta kutusu var. Onlarda da sakız var. Anneme diyorlar ki kızını ver sakız al. Annem de kuzenime sakız verebilmek için beni onlara bırakıyor. Onlar da beni öldürüyor. Damlacığım good trade ya. Ben beni sakız için verse her hakkımı helal ederdim bu arada. Derdim good trade ben. Güzel bir şey.
Can you close door again?
Senin overthink seviyesi bu arada Damlacığım yorar.
And if you hear steps, you can double damage there or there.
Pinlenmiş mesajı kaldırsana.
Eliminate.
Okuduktan sonra ben kaldır pinlenmiş mesajı.
Yeah, B again.
Mid.
Mid and B.
Bir smoke.
I'm pushing mid.
Oh ama ya.
Still two mid.
Flash. One flash.
Good shit.
Çok iyisin. Ne oldu lan?
Sikeceğim Phoenix gibi şimdi seni ha.
One market close.
İki market galiba.
I have a wingman.
Emin değilim ama. Bir tane.
Phoenix Market, watch out.
Uh, yeah, yeah, close. Uh, I need to
Watch out oluşum, watch out kurban ne? Allah seni kahretmesin. Biliyoruz onu yani.
Hmm.
Oh. Hadi alalım bitsin ya.
Let me drop you guys.
Bu neymiş ya? Ben bir Phantom alayım karşıma birden fazla adam çıkınca. Bak karşı Phoenix de Phantom'ın gücünü keşfetmiş, onunla oynuyor ha.
Mouse'un şarjı tam bir şu an. Bu tur ölünce takacağım.
Flash edeceğim birazdan. Tak tak. Derem derem dem.
Ya mouse takınca mouse gidiyor.
Rollcat'im buyur canım benim. Açacaksın mı yayın bu gece yoksa yarın benden sonra mı açacaksın ihtiyar? Baş bir sana bir içerik yapacağız. Tamamdır Rollcat'im, anlaştık. E, a, a, a. Ya bu yine ben benden dilenecek marketi kapa diye, ben istemiyorum abi.
So what on
Setup'ı değiştirme kararı aldıydım da.
Oh çok iyi yaptın, çok iyi yaptın.
Bu turu hemen kazanıp çıkalım. Rica.
Tamam.
Sova drone in A.
A'dalar. yüzde yüz. Bizim base açıldı.
I I will.
We have smoke elbow.
Smoke that above off. They're pushing in. They're pushing in from here.
I
Çıkalım mı?
Mostly.
will, guys, you can chill.
Gel abi çık.
Çık şimdi.
One elbow.
Yakınmış.
Okay, one link close.
Öyle amık oğlu.
Last one
Site, inside.
Nice.
was side. Last one was side.
Good one. Thank you for the game, guys.
Helal abi.
I'll suck your dick later. Good one. G G.
Oha.
Thanks for the game. Çok güzel takımdı. Vallahi güzel takımdı.
Vallahi çok iyisiniz.
İsrail malına biz böyle yaparız böyle. Dünya beşten büyüktür kardeşim. Nice. Oynayacak mı man?
Ee, bir el daha girerim ama ben mouse şarj edeceğim.
Sen şarj et bakayım. Rollcat'ler de bana bir içerik yaptıracakmış iki dakika.
Okey.
Sana yapay zekada M C mi deneteceğiz? iki dakika dur, maç arası değişik bir şey eventimiz var abi. Ee, side quest'imiz var. Yapalım hemen.
Ben alt F dördümü çektim. Mouse gitti çünkü.
All right man. Ee, beni odaya çekin isterseniz Rollcat'im. TeamSpeak bak. Salak. Bakayım. Bakayım üç saniye. Ah. Ne attınız bakayım bana? Bu ne lan? Attım linki. Bu ne abi? Choose a map.